Hayırlı günler. Maşallah bugün güneşi bulduk elhamdülillah. Kölesi olduklarım. İki gündür sizinle buluşamadım. Canlarım bugün bir elçim yaprak topladım, öyle denirdi. Bir elçim yaprak topladım, kavanoza basacağım, onu göstereceğim. İçini hazırlayın, kavanozdan çıkarın, doldurun. Öyle oluyor bu yaprak. Şimdi inşallah göstereceğim yaprağımı size. Kölesi olduklarım, sabahından kalktım, bağın içine indim. Yapraklarımı topladım. Zeytinyağlıları ayrı, etlileri ayrı. Bilirsiniz de gençler işte istiyorlar. Ben de onlar için gösteriyorum canlarım. Yalnız bunları susuz koyuyorum, hiçbir şeysiz koyuyorum. Kapağını kaynadın da kapatın. Eski kapaklarla olunca bu yapraklar bozulur. Bir de etlileri, zeytinyağlıları ayır dedin. Üstüne de yazın, bantına yapıştırın. Şaşkın olmazsınız. Kapağını açın, içini hazırlayın. Doldurmaya başlayın, başlayın canlarım. Daha sonra kapatırken yine görüşürüz. Zeytinyağlı yaprağımı doldurdum kavanoza canlarım. İyice bastım. Suyunu da kaynattım. Sıcak sıcak. Kaynar kaynar hemen alıp kapatıyorum. Kadasını aldıklarım bugünlük de bu kadar. Kış hazırlıklarına başladım. Allah'ım inşallah nasip ederse sırasıyla hepsini size göstereceğim. Bugün bir kavanoz etli yaprak doldu, bastım. Bir kavanoz zeytinyağlı yaprak bastım. Allah'a emanet olun. İşiniz rast gelsin. Kölesi olduklarım, hadi kendinize dikkat edin.